Çok teşekkürler efendim. Evet, Doğu T V izleyicileri iki bin sekizde Doğu T V'de ve Doğu T V'nin yıldızlarıyla, starlarıyla birlikte girmeye hoş geldiniz diyorum. Ve Doğu T V'nin starlarına kocaman alkış istiyorum ekran başındaki izleyicilerimizden. Evet, Nihat nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Bomba gibi.
Çok şık görünüyorsun.
Siz de öyle.
Teşekkür ederim.
Nasıl?
Uyumuş mu efendim?
Ben ben inanıyorum ki gerçekten bakın her kanal yılbaşında programlar yapıyor. Ama en güzel program bizim program olacak. Neden biliyor musun?
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü biz özümüzüz. Biz kendimiziz. Biz Doğu derken Türkiye'nin haritasının kendisiyiz diyoruz ve hemen ne diyoruz?
<laughs> Hemen
Doğu T V derken bu kadar övgü yaparken ardından ne söylememiz lazım? Doğu T V starları söyledik ama Doğu halkının, Doğu aslında Türk kültürünün özü, misafirperverlik değil mi?
Doğu T V'nin bir de anlaşıldı. Nihat beni bugün konuşturmayacak. Aldı, aldı sazı eline konuşuyor.
Ya <laughs> şimdi hayır, şimdi tabii ki
Yok öyle. Sıra bende. <laughs> Bu işin şakası tabii ki. Efendim Doğu T V'nin Doğu T V'nin starlarının yanı sıra bugün konuk misafirlerimiz de var. Değil mi? Bizi yalnız bırakmadılar.
çünkü tabii ki çünkü neden?
Onlar da Doğu T V ailesinden hissettikleri için bugün yeni yıla bizimle birlikte girecekler.
Evet. Çünkü neden?
Ben hemen o zaman senden <laughs> hemen senden ben e, şey konuklarımızı çağırmanı rica edeyim.
Buyur, devam et.
Hızlı hızlı başlayalım ki.
Tamam, hemen o zaman devam edelim. Sadece bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi birazdan gireceğiz iki bin sekize. Hadi söyle.
Söylemek istemediğim çok önemli bir şey. Çünkü bizim bu programı neden yaptığımız çok önemli. Bizim Doğu halkının, Türk kültürünün, Batı'da da oturan, Edirne'de de oturan, Trakya'da da oturanın, yani Türk kültürünün bir şeyi vardır. Misafirperverliği. Doğu T V'nin de bir misafirperverliği var. Tabii ki konuk sanatçılarımız. Kimi çağıralım o zaman çağıralım? Benim gerçekten çok değer verdiğim bir isim.
İlk önce evet. Kim gelsin?
Övgüleri sonra söyleyelim. Haydar Ulaş hocama bir alkış alabilir miyim?
Helkeler kolunda suya gidiyor, suya gidiyor. Elleri kınalı bir güzel gelin. Senin derdin beni veremediyor, gözleri sürmeli bir güzel gelin. Senin derdin beni veremediyor, gözleri sürmeli bir güzel gelin.
Basma fistan giymiş, önü düğmeli, önü düğmeli. Konuşması sallanması cilveli. İnanırım her halinden bilmeli, senin yaprakların har güzel gelin. İnanırım her halinden bilmeli, senin yaprakların har güzel gelin. Bu bir peri midir, bu kimin nesi, bu kimin nesi? Gülhanda şakıyan bülbülün sesi. Saraya kurulmuş bir han sofrası, göğsünde düğmeler var güzel gelin. Saraya kurulmuş bir han sofrası, göğsünde düğmeler var güzel gelin.
Ağzınıza sağlık.
Bak görüyor musun?
Gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne dedik? Biz misafirperveriz. Ama misafir geldiği zaman tabii ki ne getirir? Çikolata getirir. İşte sesin kalitesini görüyor musun?
Getirmemiş mi?
Çikolatanın kalitesini görüyor musun? Değil mi? Gerçekten ağzına yüreğine sağlık hocam.
Efendim, e,
Haydar Bey, iki bin yedi nasıl geçti?
efendim iki bin yedinin onu sen gel bana sor. E, ben kendi e, kendi payıma iyiydi ama e, dünyaya baktığın zaman e, ülkemiz adına tabii ki çok iyi şeyler yaşamadık.
Güzel miydi, kötü müydü? O ve ülkemiz adına kötü,
E, inşallah iki bin sekiz bütün dünya insanları için, başta Türkiye Cumhuriyeti için inşallah iyi, hayırlı, uğurlu, kazasız, belasız ve savaşsız bir ülke istiyoruz efendim.
zor günler geçirdik. İnşallah.
Kimler geldi, kimler gitti. Ömrümüzden bir yaş daha gitti. Bir gün biz de Sultan Süleymanlar gibi yok olup gideceğiz. Ne olur iki bin sekizde barış, güzel, mutlu günler olsun. Değil mi hocam?
Cümlemiz olsun efendim.
Amin. İnşallah sizi böyle alalım.
Şöyle, şöyle alalım hocam.
Evet, Doğu T V'ye starlar yağmaya devam ediyor.
Çok teşekkür ederim hocam. İstersen şöyle geç.
Tabii ki birazdan Doğu T V'nin tüm starlarıyla birlikte olacaksınız ama her zaman dediğimiz gibi, yani Nihat'ın biraz önce söylediği gibi biz misafirperveriz efendim. Dolayısıyla ilk önce misafir sanatçımızı alalım. Kim geliyordu?
Bakalım o nasıl bir çikolata getirecek.